Get low when the whistle go.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Egg Wars'un ikinci bölümüne karşınızdayız. Bugün yanımda Berkay ile Osman var. Hoş geldin Berkay ile Osman.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet, şimdi girdik, evet girdik.
Arkadaşlar girdik.
Hadi şu an
Berkay buradan iron topla. Arkadaşlar Berkay bu oyunu şu an bilmiyor. Bize öğreteceğiz.
ilk kez oynuyor.
Berkay buradan iron topluyorsun.
Iron Cave falan. <laughs> Hepsi bana geliyor.
Ben de ayrımları şu an alıyorum.
Evet.
Alex'ler size. Ben
Şimdi Berkay gel. Burada köylüler var, görüyor musun? Gel yanıma gel.
Oh yeah, let's give it some.
Orada değil. Gel. Gel arkana bak, arkana.
Tamam, ben yaptım.
evet.
Burada köylüye sağ klikle tıkla. Tıkladın mı?
Tıkladım.
Orada şey kalkan var.
Üf, bir dakika, önümden çıkarsa tıklayacağım.
Gir, al, al, tamam aldı.
Ha, tıkladım.
Orada hani zırh var ya, zırh.
4 euroluk bundan alayım.
Orada zırha basıp iron'la ilgili şeyleri alabilirsin.
Bir saniye yeter.
Zincir büyülü koruma.
Ben
Bir oro yazarsa altın demek.
yumurtamızı kapatacağım.
Mavi ile yazarsa diamond.
Yumurtamızı kapatıyorum ben.
Kapa.
Tamam, hadi.
Diamond iyi mi?
Ben
Diamond bulmak çok zor ortada. Bütün adamlar gidiyor.
O zaman ben bir tane zincir al. Ya alamıyorum.
yani şu an
Zincir alamazsın tabii.
Ey. Ya hiçbir şey alamıyorum ya. Hiçbir şey alamıyorum.
alamazsın.
Deri zırha sağ klikle tıkla.
Oo, kaç tane pantolon geldi.
Bir tane <laughs> alacak.
<laughs> Oğlum ya. <laughs>
Aha, o pantolon shop. Ya droplanmıyor ha. Herkes isteyenler pantolon alsın, her yerde pantolon kokuyor.
Ya önümü neden kapatıyorsun şu şeylerle?
<laughs> Alın pantolonları size hediye.
Ama oraya koyma, aşağı atsana, aşağı at.
Demir.
Şu an altın almaya kimse, hiçbir vatandaşımız gitmiyor oğlum ya. Ha gitmişler, pardon. Ha, ne taraftan gitmişler acaba?
Bizim şeyimiz nerede?
Berkay şey al. Zırh al.
Bizim şeyimiz hani var ya bir tane, yani şey, göbeğin altında bir yer var.
Yumurta.
Uzun orada. <laughs>
Demirler sekiyor, hiçbirini alamadım ya. Almışım 54 tane. Farkında değilim.
Buradan bir tane yemek yapayım.
Arkadaşlar biraz hastayım, özür dilerim.
Tamam. Hasta mısın Osman?
Özür dilerim.
Oğlum şeyleri kapatmamız gerekiyor. Yumurtaları. Hayvan gibi kapatmamız gerekiyor. Ha.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Nerede şey? Yumurtamız nerede? Yumurta nerede?
Ben yumurtanın üstünü el taşlarıyla kapattım.
Yumurta. Yok, buraya gidemeyeceğiz.
Yumurta nerede? Sandık. Demir bıraktım sandığa. Ay, bot bırakacağım.
Nasıl bırakıyorsun?
Çekilin sandıktan. Hey, o benim.
Ya bot bakıyorum.
Tamam.
Alamaları almayan almaz.
Bırak bırak, hepsini bırak, hepsini bırak. Zengin olacağız bundan sonra artık. Senin sayende.
Yumurta nerede ya? Ha, yukarıda mı?
Bak burada bir tane daha chest varmış. Bu chest'e bakmalıyız yani. Şunun üstüne bir çık.
Ha yumurta nerede ya? Allah'ım çıldıracağım.
Yumurta üst katta, ben onu kapadım, sen boş ver onu.
En üst kat.
Aynen, boş ver, hiç önemli değil.
Evet.
Hiç önemli değil o. Sen ona bakmana gerek yok yani.
Ben yumurtayı korudum.
Anlatabiliyor muyum kardeşim? Anlatabiliyor muyum?
Hayır.
Anlatabiliyor muyum?
Anlatamıyorsun.
<laughs>
<laughs> Tamam bir dakika.
Ben blok yapmamışım ya.
Ben blok alacağım. Bloğu neyden alıyoruz?
Hemen şuradan.
Ha, tamam.
Bloğu demirle alıyorsun yani.
Diamond mı yoksa şey mi?
Ney?
Iron.
Blocks. Tamam buldum.
Oğlum ne demeye çalışıyorsun sen ya?
Hangisi? Kum taşı alayım mı?
Al, lazım olur.
Düzgün kum taşı al. Düzgün kum bak. Yamuk değil, düzgün.
Öyle yapacağım tabii. 64 tane aldım.
Ben ortaya yol yapmaya başlıyorum.
Ben yardım edeyim.
İlk başta bence şeylere yap. Yok.
Kılıçımız yok.
Çubuk al, çubuk. Al bak bunu al bunu. Gel.
Aynen, çubuk alsın.
Al sana atıyorum. Neredesin?
Yemek.
Al yemek.
Hadi lan, hadi.
Al çubuk.
Tamam. Hadi ben ortaya gidiyorum.
Yemek.
Sana yemek de vereyim gel.
Yemek.
Orada ben ortaya gidiyorum.
Hop hop.
Ha tamam ben yemek alırım. Altın elma al. Alamıyorum. Et. Ha, 36 tane et aldım. Yemek keyfi.
Değil. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bir sürü kişi.
Evet arkadaşlar.
Evet. <laughs> Hadi. Oo bekle. Biz hangiyiz? Biz kırmızıyız. Tamam. Berkay arkamdan birisi geliyor mu?
Hayır.
Ama biz yeşiliz, ne kırmızısı falan.
Tamam, biz kırmızıyız.
Evet.
Evet.
İşte. <laughs>
Tamam ben altın topladım.
Yaklaştı mı Berkay?
Berkay, senin zırhını da ben yapacağım, tamam mı?
Bu 55 şey. Oha lan bir tane adam çok pro.
Oğlum bana.
Demir şeyi var. Kılıcı.
Ben sana yaparım, korkma.
Hayır yere düştüm böyle.
Salak ya.
<laughs> Ya oyundan çıktım. Ha çıkmamışım Allah'tan.
Oo.
<laughs> Zıplayayım derken unuttum basmayı.
Oğlum süper. 14 tane diamond'ım oldu ya. Para aldım ya. Çok fena aldım yani.
Köylü bana eşya ver. Köylü.
Iron topla.
Of ya yine bir sürü bot aldım. Üf bıktım botlardan.
Dur. Şuradan bir tane.
Herkesin şeyi var.
Evet, bizim herkes var.
Aa, o demir kazma.
Bütün erkeklerde var.
O altı.
Berkay dur. Ben sana şimdi zırhını vereceğim, tamam mı?
Yani sorun var yani. Abicim ne demeye çalışıyorsun sen ya? Ne demeye çalışıyorsun? Bütün herkeste var yani.
Demir kazma. Vuhu demir kazma süper.
Bir tane güç kuvvetten alayım.
Al Berkay neredesin? Al gel.
Bir tane de o alayım artık yani.
Emir sen alma. Al.
Tamam.
Al.
Thank you.
Tamam ben aldım ya, alacağım şeyleri aldım ben hepsini.
Dur Emir. Alma sen şimdi Berkay.
Kılıç yok mu?
Verdim ya.
Hoppa.
Al.
Kılıç.
Kılıç.
Buraya, buraya, bunu buraya, bunu alıp buraya, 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 tamam buraya, buraya, buraya,
Ha. Ya miskinliği. Oha. Altın kılıcım daha iyi.
Altın kılıç kullan.
tamam.
Altın kılıç iyi.
Bunu buraya, bunu da buraya, tamam.
Hayır yapma. Ölürsün. Ok atıyorlar bize.
Tamam.
Bizim üstümüze yol yap.
Kim atıyor lan? Kim atıyor? Hangi insan bize?
Yol yaptılar.
Nereye atıyorlar bize ya? Ben okum var, ağızlarına atarım. Ağızlarına atarım bak.
Buraya kim yol yaptı?
Korkmayın, ağızlarına atarım ben bunların. Oğlum harbi bize birisi ok atıyor. Ateşli ok atıyor hem de. Fena bir şekilde ateşli atıyor.
Ben altın elma aldım gidiyorum.
Benim demir kılıcım var.
Neredeler? Ben gidiyorum. Allah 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 Allah.
Ben de şuradan bir altın elma alayım. Bana yeter artık.
Yumurtayı nasıl patlatacağız? Kıracak mıyız?
Bu kıracaksın.
Evet kazmayla.
Aa, 60 tane şeyim.
Sarı öl. Sarıyı öldürüyorum. Mavi de öl. Hadi hepiniz öl.
Helal.
Dans ettir.
Helal.
Osman öldür.
Helal olsun. Helal olsun dostum.
Aa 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 aa.
Öldüm ya.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Kasma bir şey.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Adamlar gelmiyor. Güzel.
Emir yardım et.
Emir bana
Çıkalım.
Bir sürü adam var.
ver.
O şunu görüyorsunuz değil mi? Şunu görüyorsunuz.
Oğlum ne kadar proyum.
31.
Hepsini öldürdüm ya.
31.
Yine yanlışlıkla hepsini aldım. Yine yanlışlıkla hepsini aldım ya.
Adam adam adam. Hayvan. Adam. Öldürdünüz mü değil mi?
Oğlum korkutma beni ya. Ortadayım zaten.
<laughs>
Ha tamam bekle, ben de ortaya geliyorum.
Of. Of. Botlardan bıktım.
Demir kılıcımla ortaya geliyorum dostum. Seni koruyacağım.
Kesin öleceksin. Bak sana söyleyeyim. Yanına geleyim de eşyanı alırım.
<laughs>
Eşya düşmüyor ki bunda.
Ya of. Ya. Kutum otururum.
Oğlum kim botları buraya attı?
Ah!
Ben.
Ah! Ah! Gidin! Terbiyesizler! Oğlum öldürüyorlar beni.
Terbiyesiz.
Bak dedim yanına geleyim bekle. Botla saldıracağım.
Ha! Ah!
<coughs> Öldüm Emir.
Oğlum öldürdü hayvan beni ya. Arkamdan geldi. Kimse bana yardım etmiyor tabii ki de. Sonra iş bitiyor burada. Tamam. Çok güzel.
Ben başkalarının evine gidiyorum falan. Onlara hücum
Ya.
Oh Berkay oh.
ediyorum. Hücum.
Burayı
Allah. Sarı takıma hücum ediyorum herhalde şu an.
Başka bana bir şey gerekmiyor. Bundan da bir tane aldım ben.
Bilmiyorum yani.
Tamam bitti benim işim.
Hadi öl öl yere düş. Adamı botla öldürüyorum. Hayır beni okla yakıyor.
Tamam ben alacağımı aldım artık, ben bütün herkese saldıracağım.
Tamam. Öl.
Ben bütün herkese saldıracağım.
Hayır ölmedi.
Ne varsa olsun herkese saldıracağım ben şu an. Hiçbir şey yapmadan saldıracağım. Kırmamız gerekiyor. Şu an
Osman versene.
sarıyla mavi var. Aha!
Osman kılıç versene.
Nereye kaçıyorsun sen ya? Nereye kaçıyorsun sen?
Osman kılıç versene.
Sen nereye kaçtığını sanıyorsun?
kılıç mı Al Berkay.
Demek ki sarıların yeri burası.
Geber.
Şu anda.
Geberdi. Güzel.
Ema videoyu 2 dakika durdursana.
Bekle durduruyorum. Bekle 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 şu an bekle bekle. Bekle. Tamam bekle.
Berkay neredesin?
Burada arkandayım.
Ah atıyorum, hızlı ol.
Burada. Daha durduramadım.
Adama kaptırma.
Aa!
Attım.
Git lan. Git lan. Pislik.
Öldün değil mi?
Pisliğe bak ya.
Senden de o beklenir zaten.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi Osman gidelim. Oğlum hadi sarılara gidelim. Sarılarla şu an hiçbir şey yok. 4 kişiler, biz de 5 kişiyiz. Eğer 3 kişilik bir saldırma şey yaparsak ve güzel bir planla gidersek tabii ki onları öldürebiliriz. Ve ortada bir sarı var. Sarı. Bu nasıl bir sarı? Bu beni öldürdü. İşte bu beni öldürdü. Neredesiniz siz?
İntikam alıyorum. Hadi gidelim.
Nerede bu devlet? Nerede? Nerede bu devlet? Oh.
Ben gel sarılara gidelim.
Ben sarılara gidiyorum.
Hadi gidelim.
Aman sarılara gitmemiz gerekiyor. Siz gidin, ben geliyorum arkanızdan.
Ya.
Berkay bloğun varsa şurayı doldur.
Arkana bakar mısın lütfen? Öldürürüm seni. Gel buraya.
Bir de blok alacağım.
Bir şey.
Tamam.
Oho aşağı düş.
Ben hazırım, yine geliyorum ben.
2 yaptım. 2'de 2. Hu hu. Abim pro işte.
Ben kimseyi öldüremiyorum ya.
O adamda elmas var.
Ya Berkay.
Elmas var. Hu elmas.
Şimdi elmas varsa ağzını burnunu kırarım.
Hayır! Lag oldu. Aşağı düştüm.
<laughs>
Osman ya niye düşüyorsun?
Ama lag.
Aa elmas geliyor. Hu hu 5 tane elmasım oldu.
Oh! Bunlar kırmızıymış, tamam pardon.
Elmas partisi. Elmaslar parti yapar. Enes Batur.
Bunlar sarı değil mi? Hadi gel gel Berkay. Berkay gel.
Bekle ben elmaslardan bir şey yapayım geliyorum.
Hey sarılara gidelim.
Bekle gideriz. Ben ikisini öldürdüm zaten. Ağladım.
Hadi gidelim Berkay.
<coughs>
<laughs> Pardon. Adam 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 geliyor.
Batu Aga mı?
Adam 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 burada, adam burada. Adam burada. Adam öldürdüm, adam öldürdüm, adam öldürdüm, adam öldürdüm, adam öldürdüm.
Oho demir kılıç aldım.
Helal.
Artık kimse beni öldüremez.
Evet, 3 tane diamond'ım var mı?
Sen de
Adam adam adam.
ölme ne olur. Ölürsen kim korur seni?
Base'e gidiyorum, adam da bizim base'e geliyor.
Berkay koru, arkanda Berkay.
Ona ekmek almak zorundayım. Hayır. Tamam 2 tane şey aldım. Et.
Lan hadi geliyorlar.
Ne? Sesin gitti.
Geliyorlar, geliyorlar. Evet, bana 3 tane diamond vermen lazım. Iron kılıç alacağım.
Benim var 3 tane diamond'ım, gel.
Ver.
Çık önümden.
Bana at.
Ben
Pislik.
Çabuk çabuk. Sağ ol.
yukarıdan saldırmayı düşünüyorum.
Hadi birlikte saldıralım. Hadi gidelim.
Ben yukarıdan saldıracağım da bloğa ihtiyacım var. Oğlum ortada mavi.
Ya yumurtalarını ağzını burnunu kıralım. Yumurtaları kıralım, ağzını burnunu kıralım. Hadi.
Oğlum hadi ya, hiçbir şeyde Adamlar geliyor. Geliyor. Geliyor.
Sesin gidiyor senin.
Neyse bir şey olmaz.
<laughs> Allah mavi geliyor. Şerefsiz sen Mert.
Gelecek tabii ki de, neden gelmesin?
Sen Mert misin? Sen Mert misin? Oha adam hack uçuyor. Ha düşürdüm. Pislik. Geber. Sen bizim yerimize nasıl gidersin?
Tamam oldu. Şimdi
Oğlum oyunu bilmiyordum daha egg savaşlarını. Daha yeni öğrendim. Hepinizin ağzını burnunu kırarım. Tek dalın lan. Adamsınız tek gelin. Üf. Birisini öldürdüm öldüm sonra. Of. Elle dalacağım.
Şimdi Emir gidiyorum.
Dal. Elle dalacağım ben. Zıplayarak mı koşuyorsun sen?
Yok normal.
Niye zıplayarak daha hızlı? Hayır kaçmışlar. Aa elmas. 7 tanemdi. Gel buraya pislik. Pislik.
Allahu Ekber. Ben gidiyorum sarılara.
Hadi ben gidiyorum. Siz niye yerde gelin?
Aa, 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 aşağı attı beni. Pislik.
atma seni gördüm.
<laughs> Osman 61 bir.
Çok güzel bir taktik biliyorum.
Oğlum sarıları yiyelim biz ya. Sarılar bir şey bilmiyor, gel.
Oğlum çok yukarı atlayacağım ben onların şeyine.
Tamam.
Ejderini yukarı atlayacağım. Oğlum süper bir plan buldum ya. Eğer
Biriniz bana bir verebilir mi?
Emir yukarıdan atla, sonra kulelerinden içeri gir.
girmeye çalışacağım işte, ben de öyle bir plan, öyle bir değişiklik yapmaya çalışıyorum. Çılgınlık yapmaya düşünüyorum ama adam da geliyor. İnşallah beni görmez. Görmedi galiba. Aha kırıyor.
Gördü.
Kırıyor lan.
Dur geliyorum yanına.
Lan birisi.
Oo üstten mi yol yapıyorsun? Dur sen üstten yap ben alttan adamı döveyim. Öldüreyim işte. Oho 11 tane. Pislik. Pislik gel buraya pislik.
Kimse gelemez oğlum, ben varım.
Osman şu adamı öldüreceğim.
Aa öldürme.
Osman ay kazıyor. Kaz şunu. Ha sağ ol. Gel buraya pislik.
Osman sen hadi gitsene.
Gel misin lütfen?
Emir sana eşya vereyim mi? Bayağı golden'ım var.
Yok istemiyorum.
Ya şerefsiz. Niye orayı kapatıyorsun?
Yukarıdan gitmeliyiz bence.
Sen git.
Ama beni şey yapmanız gerekiyor, oyalamanız gerekiyor. Çünkü beni gördüler.
Nereye kaçıyorsun Mert? Gel buraya.
Adamlar beni fena gördüler ve benim yukarıdan geleceğimi de biliyorlardır.
Seni Mert. Hayır Mert kaçtı benden şerefsiz.
Emir al, Emir attım. Emir attım, al.
Hayır aşağı düştüm ya. Of.
Oğlum atma, istemiyorum ya. Neyse tamam.
Ya kendine bir zırh yap.
Seni üzmek istemiyorum.
Bıktım aşağı düşmekten. Kaçıncı aşağı?
Oğlum açılsana ya. İnternet
Osman bana zırh yapsana.
GG.
Şu an yapamam Berkay. O sarıları öldüreceğim.
Eğer GG olursam sakın üzülmeyin. Çünkü GG olma ihtimalim var. Ona göre.
Niye?
Oğlum açılmıyor ki. Ha, adam açıldı. Ne oluyor?
Selamun aleyküm.
Çekil misin Berkay? Berkay çekil. Açılır mısın?
Çekildim.
Tamam açıldı geldi. Videodan yemekten bir tane.
Sarılara gidiyorum. Sarılara gidiyorum.
Koş!
Allahu Ekber.
Koş!
Ben de elle dalıyorum. Allahu Ekber.
Geldim. Geldim.
Tamam. İçiyorum şimdi.
14 tane elmas.
Havalara gireceğim şimdi birazdan. Hız iksiri içtim. Geliyorum dostlar. Tamam Berkay bekliyor. Sen ne yapıyorsun Berkay? Senin amacın ne? Gelsene gidelim.
Benim amacım elmasla bir şeyler yapmak.
Oğlum elmasla zaman harcama.
Böyle.
Zamanla kısıtlı bir zamanımız var.
Aman
Çok uzun yapmak istemiyoruz. Egg Wars zaten uzun sürüyor, hemen bitirmek istiyoruz biz. Ama bitiremeyeceğiz.
30 dakika oldu.
Emin misin?
Evet. Oğlum kazıyorum kazıyorum kırılmıyor bu yumurta.
ne yapalım? Ne yapalım? Aa niye? Şimdi aklıma geldi. Başka kazman var mı?
Aa, aa, aa. Emir, Emir yardım et Emir.
Kazman var mı? Kazman var mı? Pislik mavi.
Gel yavrum. Hadi gel.
Aa ikimiz de aynı anda öldük ya. Üf, bıktım. Elmas topluyorum ölüyorum.
Gel lan hadi.
Osman öldürdün mü sen?
Oh yeah. Lan.
Kazdınız mı?
Açıl.
Emo gel.
Git lan.
Emo koru.
Açılsana ya.
Emo koru bizi.
Oğlum ben açıl. Burası bizim şeyimiz mi?
Emo, Emo, Emo koru.
Giriyorum. Gel gel.
Emo koru. Adam geliyor. Emir, Emir adam bana vuruyor. Emir çık aşağı in, koru bizi. Aşağı in. Emir aşağı insene.
Ağzını vurun. Senin ağzını. Osman senin ağzını vurun. Kıracağım yemin ediyorum.
Öldüm.
Ya Emir ya kılıcım yok.
Oğlum. Oğlum.
Emir geri geleceğiz. Bunlar güçsüz şu an.
Gitmemiz gerekiyor oraya.
Ay yine aşağı düştüm, ne oldu ya?
Osman seninki niye hep lag oluyor?
Oğlum ya ne güzel.
Ana. Hadi.
Arkadaşlar şu an kendime değil onları yiyeceğim ha.
Yiyeceğiz lan onları.
Berkay sarılara git.
Tamam.
Kılıcınla dal hemen git yumurtalarını kır.
Tamam.
Kazmayla kırılır mı ki? Ay kazmasız kırılmaz ki.
Kazma al.
Kazma al.
Ya of.
Almana gerek yok. Zaten bir kazmamız var Osman. Olacağız.
Oyun takılıyor.
<laughs>
Sarı gördüm bir an. Morlara gideyim mi? Morlar elim elenmiş zaten.
Yok morlar gitme. Morlar zaten ezik.
Adam mı geldi?
Adam havada uçuyor. Öldürdüm.
Adam mı Var lan burada. Ha tamam.
Aman ben koşuyorum gidiyorum, kazmam olmasa bile. Ölürsem de ne yapayım?
Oğlum ben de koşacağım artık, yeter ya. Video uzadı.
Bunlar parkur yapmış.
Oğlum video uzadı artık, bitirmemiz gerekiyor ya. Ya yenelim ya da ölelim artık, yeter.
Dedim, dedim. Dedim. Arkadaşlar bunları ezeceğiz. Ezmezsek adam değiliz.
Emin misin?
Adamız adamız lan. <laughs> Aa, Allah Ekber, Allah Ekber. Adam bizim blaze'de. Adam bizim blaze'de.
İkinci adam öldürdüm.
Emir.
İkinci adamı öldüremedim.
Osman öldür onu. Bu görev sana ait. Ve adamların
Ben sarıların içine girdim. Hepsine daldım. Şu an hepsine dalıyorum. Arada kaldım. Öleceğim.
base'indeyim şu an. Ve yukarı çıkıp onların base'ine atlamayı düşünüyorum.
Ne yapıyorsun?
Çok yukarı gideceğim. En yukarı gitmeye çalışıyorum.
Adam bizim adaya geçiyor. Vallahi. Adam bizim üst katta. Koş.
Bağırma. Biraz ses. <laughs>
Vallahi.
Onu alamayın onu. Adamı alırsam çok güzel olur.
Dur Osman bekle, ben de geleyim.
Ben
Blok alayım.
ajanlık yeteneğimi
Adam nerede lan?
Aşağı indi herhalde. Bir kapattım ki gel.
kullanarak
Zor gelsinler.
evet.
Aa adam, mavi adam burada. Arkada, çabuk gelin. Oh. Adam ölmüyor. Öldüm, çabuk. Kazacak. Gelin. Sarılar da geldi.
Gelemiyorum.
Öleceğiz. Ya yardım edin. Öldüm işte.
Ama bizim de blaze'deler.
Evet işte gelin. Yumurtayı kazacaklar.
Kazamazlar, üst katta ben varım.
Ha, sen mi varsın yine?
Gel lan.
İstesene.
Kapattı ya. Osman öldür.
Gel nasıl sıkıyorsa. Gel nasıl sıkıyorsa.
Arkadan ben
Adam ol lan. Ne oldu lan?
Kırdım! Kırdım!
mü? Öldürdüm. Aa, arkadaki adam var. Osman o çok güçlü.
Emir ya. Emir. Öldün mü?
Ölmedim.
Adam ölmüyor be. Kaçıyor. Kaçma, gel buraya.
Emir sakın ölme. Maviler biz miyiz? Emir mavi biz miyiz?
Adamın canı gitmiyor. Hayır biz kırmızıyız. Adam
Aa Emir biz öldük ya.
öldük mü? Evet ya, birinci aldık.
Neyse Emir bence burada bitirelim. Video çok uzun oldu.
Evet.
Mavi öldürme ben biz mavi.
Maç bitti. Uçuyorum artık.
Neyse hadi.
Neyse o zaman hadi bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. İyi ki bu videoyu izlediniz veya izlerseniz abone olmayı unutmayınız, like'ları atınız.
Görüşürüz.
Berkay için bir like atınız arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. İyi akşamlar.